WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Kabul etmedim. Kabul etmeyi de düşünmüyorum. Evet, bazı bilgilerimize ulaşılıyordu ama bunları kullanma hakları yoktu. Şu an kullanabilecekler ve biz buna müdahale edemeyeceğiz galiba. O yüzden zaten sosyal medyadan da uzaklaşmıştım. Kullanmayı düşünmüyorum. Doğru bir karar olduğunu da düşünmüyorum. Düzeltilmesi gerekiyor. Zaten çok fazla bir kullanıcı kaybetti. İlerleyen zamanlarda ne gibi adımlar atılır bilmiyorum ama çok kişi başka bir sosyal medya ağına geçti. Doğru bulmuyorum. Haklarımız elimizden alınmamalı bence.
Siz hangi uygulamayı indirdiniz, kullanmayı düşünüyorsunuz?
Şu an bir uygulama indirmedim ama Telegram, onu indirmeyi düşünüyorum. Daha büyük grupların olduğu, ders gruplarının olduğu o uygulamayı indirmeyi düşünüyorum.
Telegram'a güveniniz ne kadar?
Aslında hiçbirine güvenim yok ama hakkımı savunabileceğimi düşünüyorum eğer sözleşmesini okumadım da. Böyle bir hakkım varsa herhangi bir sorunda hakkımı savunabileceğimi düşünüyorum.
<laughs> WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İçeriğini çok bilmiyorum ama sanırım kişisel haklarımızın gizliliğine aykırı bir durum söz konusu. Kabul etmedim. Birkaç kere önüme çıktı. Büyük ihtimalle WhatsApp'ı bırakıp başka bir uygulamaya geçeceğim. Telegram olabilir.
Telegram'a ne kadar güveniyorsunuz?
Ya aslında programlar belli kişisel verilerimize zaten ulaşıyor. Çünkü galerimize izin veriyoruz, rehberimize izin veriyoruz. Başta bizden böyle bir izin istiyor. Biz de o izni veriyoruz. Doğal olarak hepsine ulaşabiliyorlar. Kullanacaklardır da büyük ihtimalle. Ama arkasında ne vardır bilmiyorum.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben kullanıyorum da şu anda kullanmayı kesecek gibi.
Sözleşmeyi onaylamaması.
İşte evet.
Hangi uygulamayı yükleyeceksiniz telefonunuza?
Telegram varmış, ne varmış.
Telegram'a ne kadar güveniyorsunuz?
Hiç güvenmiyorum.
<laughs> Ama yükleyeceksiniz.
Yani WhatsApp'a da hiç güvenmiyorum. Şu anda belli değil yani, duruyor hala WhatsApp.
Yerli malı, yurdun malı. Herkes bence terk etmeli. Türkiye'de neyse kural, varsa böyle bir uygulaması herkesin oraya geçmesini düşünüyorum ben.
WhatsApp sözleşmesini onaylamadınız.
Tabii ki onaylamadım. Telegram Türkiye'nin diye duyduk, yerli diye oraya geçtik. Yani işte varsa Türkiye'nin de böyle bir şeyi, uygulaması ona da geçebiliriz.
Ha, güveniyorsunuz yani Türk mallarına.
Kesinlikle. Sonuçta hani şikayetçi olabileceğim bir karşında bir kendi halkın, kendi insanın, kendi adaletini sağlayacak bir karşında muhatap var diye düşünüyorum.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sildim WhatsApp'ı ben. <laughs> Telegram'a geçtim. Öyle.
Neden Telegram'a geçtiniz? Telegram'a güveniniz ne kadar yani?
Ya güvenim yok aslında, o da aynı da tüm arkadaşlarım Telegram kullanıyor. Ben de o yüzden geçtim. O yüzden. WhatsApp'a güvenmediğimden değil.
Ya ben silmedim aslında, hatta inanmıyorum diye de bile diyebilirim aslında. Çünkü yani bana öyle bir şey de gelmedi mesaj, hani kabul ediyor musunuz diye. Yani ben silmeyi düşünmüyorum açıkçası. <laughs>
Öyle bir bildirim geldiğinde ne yapacaksınız?
Yani aslında Böyle bir şey gelirse de geri siler, tekrar kullanmaya devam ederim WhatsApp büyük ihtimalle.
Onaylamayı düşünüyorsunuz.
Aynen, onaylamayı düşünüyorum.
Bu WhatsApp sözleşmesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Valla şöyle diyeyim, eğer bizim bilgilerimizi almayacaklarsa normaldir. Ha, daha öteki daha avantajlıysa onu kullanmayı daha evvel ister.
Bildirim geldi mi sizin telefonunuza?
Gelmedi daha güzelim be.
Gelince onaylayacak mısınız?
Vallahi okumayınca bir şey söyleyemem. Okuyayım ona göre. Hani benim çocuklarım yapar, ben kendim de değil. Ama akşam dediler böyle böyle. Hani bizim bildirimlerimiz dışarıya giderse hiçbir işe yaramaz. <coughs> Öyle bir şey var mı bilmiyoruz yani.
Öyle bir şey var diyorlar.
Evet var dedikleri için biz de buna razı değiliz. Neden bizim bildirimlerimiz yabancı ülkeye gitsin? Neden herkes bizim bildirimlerimizi bilsin?
Bu WhatsApp onaylamazsanız hangi uygulamayı kullanmayı düşünüyorsunuz?
Bilmesin. Vallahi ben WhatsApp'tan bir yana ayrılmak istemem. <laughs> Doğru mu? Ama bizim bilgilerimiz yani öte tarafa giderse bir işe yaramaz anneciğim. Yani o bir gizli bir şeydir yani. Benim bir gizlim vardı, saklamıştırım oraya. Niye sen okuyorsun? Okumaman gerekiyor. Doğru mu?
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya zamana bıraktık. Zamanla belli olacak. Zaten açıklamalar herhalde iptal edildiğine dair ama edilmezse zaten her şey kayda alıyordu. Sadece paylaşmıyordu. Aha, zamana bıraktık. Açıklamada sanırım herhalde zaten şu anda sözleşmenin feshiyle ilgili bir şey söz konusu.
Dayatırlarsa peki hangi uygulamayı yüklemeyi düşünüyorsunuz?
Bununla ilgili çok da düşünmedim ama yani zaten herhalde şu an çok popüler Telegram'la BIP hangisi olur bilmiyorum.
Yani
Daha çok kurumlarımızın hangisini kullanacağına dair olacak sanırım bu. Sonuç olarak artık kurumlarda da iletişim toplu şeylerden yana olduğundan dolayı öyle.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz kabul etmedik daha. Kullanmayı düşünmüyoruz şu an için.
Hangi uygulamaları kullanmayı düşünüyorsunuz peki?
Şu an için bu yeni çıkan Signal diye bir uygulama var biliyorsanız. Onu düşünüyoruz ama şu anda onu da indirmedik.
Ona ne kadar güveniyorsunuz bu konu hakkında?
Ona da güvenmiyoruz ama şu an hiçbirini daha kullanmadık. WhatsApp'ı da silmedik. Şu an için öyle düşünüyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla biz son olanlardan sonra Telegram'a geçtik. Hani onun daha iyi olduğunu söylüyorlar.
WhatsApp'ı sildiniz yani.
Efendim?
WhatsApp'ı sildiniz.
Yani WhatsApp'ı sildik. Bir de hani Bibi herkes öneriyor galiba, hani biz aslında Antalya'da yaşıyoruz ama buralıyız. Hani Konya Büyükşehir Belediye Başkanı da Bibi önermiş. O yüzden hani kendi tercihlerimizi öneriyorum.
Tamam.
Yani Türkiye'nin gündeminde WhatsApp var şu an. Yani gündemi değiştirmek için diyorum ben. Yani nasıl diyeyim size? Yani herkesin derdi WhatsApp olmuş yani. Hani ona gelene kadar her türlü dertler var yani.
Telefonunuza bir bildirim geldi mi?
Ben şu an yani WhatsApp'ı kullanmaya devam ediyorum yani. Onaylamadım şu an. Yani kullanmaya devam edeceğim yani. Yani hayatımızı yani ona göre şekillendirmeyelim yani.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten bütün uygulamalar bütün bizim bilgilerimizi alıyor. Yani mesela bir uygulama indirdiğimizde Play Store'dan yani bütün şeyleri kabul ediyoruz. Etmediğimiz takdirde de yani o uygulamayı kullanma şansımız olmuyor. Yani ben gereksiz buluyorum.
Kullanmaya devam edeceksiniz.
Aynen, kullanmaya da devam ediyorum. Bip'i indirdim. Sonradan WhatsApp tekrardan gizlilik sözleşmesini devam ettirdiği için Bip'i direkt sildim. <laughs> Öyle.
Kullanmaya devam ediyorsunuz.
Ben yani şu an sözleşmenin iptal olduğunu biliyorum. Yani öyle okudum haberlerde. Benim için çok bir şu an şey yok. Yani herkes ne yapacak onu bekliyorum. Herkes ne yaparsa ben de <laughs> öyle yaparım. Kullanmaya şu an devam ediyorum ama Telegram indirdim. Telegram'ı da kullanıyorum. Eğer ki sözleşme iptal etmezlerse WhatsApp'ı sileriz diye düşünüyorum.
Telegram'a ne kadar güveniyorsunuz?
Yani WhatsApp'tan daha çok güveniyorum çünkü öyle görünüyor. Araştırdığım kadarıyla öyle görünüyor.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence yanlış buluyorum. Çünkü kişisel bilgilerimize ulaşılacağı düşünüyor. Bugün de haberlerde gördüğümüz üzere şey hala sözleşmede inatlaşıyorlarmış, yani geri çekmeyeceklerini söylediler. Yanlış buluyorum. Yani ne kadar verileri silsek bile zaten yedekleme yapıyoruz. Yedeklemelerden bile ulaşılabileceğini düşünüyorum.
Bu sözleşmeden önce bilgilerinize ulaşıldığını düşünmemiş miydiniz hiç?
Ya düşünmüştüm. Zaten WhatsApp bizim olmadığını biliyorum. Ya istedikleri zaman ulaşabilirler isteseler de. Yani bir sefer sosyal medyada paylaşılacak diye bir duyum var Facebook'ta. Ondan dolayı düşünmüyorum.
Kullanmayı düşünmüyorum. Hangi uygulamayı yükleyeceksiniz şimdi?
Bip, Bip, evet. Yani Bip diye düşünüyorum, evet. Telegram da olabilir.
WhatsApp sözleşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben onayladım açıkçası. Yani WhatsApp kullanmaya devam edeceğim. Hani halihazırda zaten tüm bilgilerimizi bir şekilde sunuyoruz biz akıllı telefonlarla, bilgisayarlarla. Hani bunun yasal hale gelmiş şekli olarak düşünüyorum. Yani bence fazla abartılıyor bu konu.
Ama şu an istedikleri şekilde kullanabilecekler. İzin verdiğiniz.
Yani şöyle normalde bundan birkaç sene önce zaten Mark Zuckerberg gene Facebook'ta, WhatsApp'ta bu konuyla ilgili davalık olmuştu. Davadan ötürü de bir ceza almıştı diye hatırlıyorum. Zaten bu yapılan bir şeydi. Sadece yasal hale geliyor. Yani normalde de zaten bundan kaçışımız olduğunu düşünmüyorum ben.